Merhabalar. Node.js eğitim serisinin ilk videosuna, tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda projenin tanıtımını yapmaya çalışacağım ve hangi bileşenlere değineceğimizi anlatmaya çalışacağım. Hemen bilgisayara geçip devam edelim. Node.js projesi bir backend projesi olarak tasarlıyorum, planlıyorum. Bu projede öncelikle projenin mimarisinin nasıl çizilmesi gerektiğinden bahsetmeye çalışacağım. Ardından veri tabanı diyagramını nasıl çizmemiz gerektiğinden, hangi bileşenlere sahip olması gerektiğinden bahsedeceğim. Yani projenin aslında nelere sahip olacağını burada belirlemiş olacağız. Ve nasıl bir mimari yapıya sahip olacağını belirlemiş olacağız. Ardından projeyi oluşturmaya başlayacağız artık. Bu projeyi oluştururken versiyon kontrol sistemi ile tanışmanızı istiyorum. Çünkü takım çalışmasında çok önemli bir role sahip. Ardından environment'lar nedir, nasıl tanımlanır, projede nasıl kullanılır vesaire gibi konulara değinmeye çalışacağız. DB modellerini artık kodumuzun içinde oluşturmaya başlayacağız. Burada DB diyagramını çizmiştik. Tablolarımızın içeriğinin nasıl olması gerektiğine karar vermiştik. DB modellerini de bir de ORM kullanarak nasıl oluşturmamız gerektiğini göreceğiz.
Ama
Burada Mongoose adında bir kütüphane kullanacağız. Ön bilgi olmuş olsun. Ardından projemizin routing yapısını kurmaya başlayacağız. Bu routing yapısında neler olacak? İşte users endpointleri, roles endpointleri, yani kullanıcıların listesi, güncellemesi, silmesi ve oluşturması. Aynı şekilde rollerin eklemesi, silmesi, güncellemesi ve oluşturulması vesaire gibi tümü için oluşturacağız. Bir de burada audit loglar var. Audit loglarda kullanıcının hareketlerini, yani o paneli bizim bu uygulamamızı kullanan kullanıcıların hangi işlemleri yaptığının bilgisini tutacağımız bir alanımız olacak. Bu endpoint'le de o bilgileri çekmeye başlayacağız. Ardından enum yapısına geçeceğiz. E, ilk giriş bölümü bittikten sonra enum yapısıyla bazı verileri nasıl kullanmamız gerektiğini, nasıl tutmamız gerektiğini göreceğiz burada. Ardından sistemimize bir loglama yapısı entegre edeceğiz. Böylece daha böyle makinenin okuyabileceği, daha standart bir yapıya sahip loglarımız olacak. Artık console log kullanımından vazgeçeceğiz bu aşamada. Ardından projemize bir dil mekanizması oluşturmaya başlayacağız. Birden fazla dili destekleyebilir hale gelecek projemiz. Ardından Server Sent Events ile notification yapısını göreceğiz. Böylece hani hangi işlemler yapıldığında notification atması gerektiğinden vesaire bahsedeceğiz ve bunun geliştirmesini yapacağız. JWT Authentication yapısını kurup artık bir kullanıcıyı oluşturduktan sonra burada user endpointlerinde Authentication ile JWT'yi kullanarak bir authentication yapısı kurmayı planlıyorum.
Buradaki amacımız da artık kullanıcı login olabilsin, logout olabilsin. Burada bir tane JWT token üretsin ve o token'la gerekli işlemleri yapabilelim. Ardından rol yapısını kuracağız. JWT token'ı oluşturduk. Artık kullanıcı login olabiliyor. Bir sonraki adımımız rol yapısı. Yani bu JWT token'ın içine bazı yetkiler tanımlayacağız. Bu yetkiler ile kullanıcının hangi endpointlere erişmesi gerektiğini belirleyebileceğiz. Bunu da işte rol endpoint'inde ekleme, silme ve güncelleme adımlarıyla gerçekleştirmiş olacağız. Ardından file upload download. Bunu user profilinde işte kullanıcıya bir avatar yükleme gibi düşünebilirsiniz. Bunun nasıl yapılması gerektiğini, verinin nasıl tutulması gerektiğini, bunun hangi aşamaları var, hangi tür veriler tutulabilir. Bunu veri tabanında da tutabiliriz. İşte bir dosyada tutup onun path'ini de alabiliriz. Bu gibi konulara değinmeyi planlıyorum. Ve sonuç aşamasına geçtiğimizde artık admin paneli backend'ine sahip olmuş olacağız. Böylece bir projeye başlayacağımız zaman bunu baz proje olarak kullanıp üzerine işte eklemeler yapabiliriz. Örneğin işte artık bir projemiz olduğunu düşünün. User endpoint'leri var. Role, yani user tanımlamaları var. Biraz daha Türkçe konuşmaya çalışayım. User tanımlamaları var. İşte rol tanımlamaları var. User profilini güncelleme yerleri var. Kategori ekleme çıkarma kısmı var ve kullanıcıların hareketlerini görüntüleyebileceğimiz bir ekranımız olacak. Ekran dediğim aslında bizim için API request'inden ibaret. Neden? Çünkü biz bir backend projesi geliştiriyoruz. Ardından sonuç olarak bir dashboard, yani bazı istatistiklerin tutulduğu bir dashboard olacak. Örneğin işte bu projedeki kullanıcı sayısı, tanımlanmış kullanıcı sayısı, rol sayısı, audit log kaç tane işlem yapıldığı sayısı, kategorilerin sayısı vesaire gibi basit istatistiklerin nasıl alınabileceğini göreceğiz. Ardından projenin güvenlik güncellemeleriyle haşır neşir olacağız. Burada npm audit dediğimiz proje kapsamında kullandığımız kütüphanelerin güvenlik açıklarının giderilmesi konusu. Nasıl giderdiğimizi konuşacağız. CORS yapısını konuşacağız. Request metotlarının neler olması gerektiğini, açık veren request metotlarından bahsetmeye çalışacağız. Yetki yükseltme gibi saldırılarda nasıl bir önlem alabiliriz, onu konuşacağız. CSRF token kullanımından bahsedeceğiz ve XSS açıklarından bahsedeceğiz. Belki bunlardan bir tık daha fazlasından bahsedebiliriz o aşamaya geldiğimizde. Ve son olarak projemizi Dockerize ederek production'a hazır hale getireceğiz. Tüm bunları yaparken dikkat ederseniz sadece bir backend projesi geliştiriyoruz. Bunun da amacı şu. Bizim genel olarak Geliştirmelerimizi yaparken hem frontend hem backend yazdığımızı düşünelim. Biz bir full stack developer olacaksak eğer hem frontend'ini yazıyoruz hem backend'ini yazıyoruz. İki tarafta da görev alıyoruz. Ancak bir projeye başlarken öncesinde backend'i yazmak, sonrasında frontend'e geçilmesi çok daha kolay hale getiriyor işleri. Ya da yani şöyle de olabilir. Yani frontend'i yazayım, sonra backend'i de yazayım. Tasarımlarım belli olsun, sonra ben backend'i de yazayım da diyebilirsiniz. Backend hazır değilse. Bu da bir seçenektir, yoldur. Ancak ben böyle bir yol tercih ettim. Ve genelde de projelerimde önce backend'e, önce veri tabanını ve proje mimarisini çizerim. Ardından backend'ini yazarım. Sonra da frontend'i işte Angular olur, React olur, Vue.js olur ya da farklı bir framework olur ya da Pure JavaScript olur. Direkt JavaScript'le ve HTML, CSS ile bir tane arayüz yapabiliriz kendimize. Bu backend'teki endpoint'leri kullanarak. Projenin tanıtımı bu şekildeydi. Bir sonraki aşamada projenin mimarisinin nasıl olması gerektiğinden bahsetmeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.